Ya biz hiç masum bir şey izlemeyecek miyiz?
RTÜK tarafından senaryosuna müdahale edildi Kızılcık Şerbeti'nin. Evet. Çünkü o gelinle damat birbirlerine yazmaya başlamışlardı. Öyle bir ilişki başlatıyorlardı. RTÜK uyarı verdi. Senaristini polis aldı. Senaryosu değişti.
Aynı RTÜK bu ülkede Aşk-ı Memnular, bu ülkede bir sürü bir sürü bir sürü yayınlara izin verdi. Aynı RTÜK her gün gündüz kuşağında o kimle ne yapmış, o kayınpederiyle ne yapmış, kim kimle kaçmış programlarına izin veriyor. Ya biz hiç masum bir şey izlemeyecek miyiz? Ya böyle bir şey olabilir mi? En masum dizilerin içinde, en aile dizilerinin içinde bir yerine sen reyting için ahlaki, erdemsel değerlerini ayaklar altına alacak bir görüntüyü koyduğunda bu bizim masumiyetimizi yok ediyor. Bak eskiler, eskiden neler vardı? Süper babalar vardı, Perihan ablalar vardı, masumiyet vardı ya. Her şeyin sınırının olduğunu düşünüyorum. Düşüncenin de sınırı vardır. Düşünürsün, dışarıya vurmazsın. Ben bunu kabul etmiyorum. O yüzden de bizim evde çok da televizyon açılmıyor çocuk yanında.